Ehliyet alabilir miyim?
Tabii ki. Ehliyet sınavına girdikten sonra siz de alabilirsiniz.
Mini etek giymiş, kesin namussuz.
İnsanları dış görünüşüyle yargılamayın yeter. Yeter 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 kötü adam.
Aşkım abim bizi öğrenmiş, hatta buraya gelmiş.
Ne bizi ya? Rıfat abi ben kız yakaladım, çocuk şuradan kaçtı şimdi abi.
Ya anne anlamadı bilmediğin şeyleri niye alıyorsun sen, bu ne ya?
Voleybolcuyum ben.
Ben çok iyi takip ederim.
E beni tanımadınız.
Vallahi yüzden çıkaramadım, bakayım. Aa, Vakıfbank'tan Fatma. Hayatım.
Yemin ederim dolapta kimse yok.
Kimsin lan sen?
Ya bu bana olmadı. Bunun bir beden küçüğü var mı?
Atoş ne haber?
Geldik annesi mi de?
Oğlum bir kısırlaştırma şirketi deney yapacaktı da kobay fare bulamayıp seni mi kullan?
Aşağıdaki denklemi ispatlayın demişim. Siz yaptıysanız doğrudur hocam. İspata ne gerek var yazmışsın. Ben matematiğinize güveniyorum. Sağ ol.
Çok hızlı gidiyorsun, biraz yavaşla.
Kardeş saat kaç?
Kaçlısın sen?
87'liyim, ne oldu?
İyi, ben 83'lüyüm.
Ataberk!
Çöldürüyorum.
Çabuk gel!
Çöldürüm dedim.
Lan çabuk gel!
Ama çöldürüyorum dedim. Nasıl geleyim amına kodum?
Nasıl, güzel çıktı mı?
Harika ya. Hoppa! Hoppa! Hop! Al hadi al gel.
Dedim ki Senin yaptığın gider, benim anca hoşuma gider.
Dur abi kravatı adam gibi tak.
Benimsin.
Eşkıya mısın ya?
Hayır, aşkıyayım.
Ne kadar aşkına eşkıya bir erkeksin. Kaçır beni, kaçır kaçır.
Doktor bey ben tuvalete çıkamıyorum.
Nasıl çıkamıyorsunuz beyefendi?
Tırmanırken kayıyorum. Dalga mı geçiyorum? Göt.
Gülemiyor, gülemiyor, gülemiyorduk. Ta ki.
Abi nasıl kullanılıyor?
Abicim başına yerleştiriyorsun işte.
Abi olmuş mu? Senin kafanı sikeyim. Bu ne lan?
Yalnız bana vurdu.
Berkcan bu elma suyu.
Nasıl yani ben? Şaka mısın? Alkol oranı yok mu bunun?
Dur! Korkudan altıma işedim. İntikam almalıyım. Ha. He nasılmış gördün değil mi, gördün değil mi?
Ablana hediye alacağım baldız.
Kafanda ne var enişte?
Saç var.
Ya üf enişte.
Gel kolumu dişle.
Oğlum kız fotoğraflarda çok iyi de inşallah diğerleri gibi çıkmaz.
Merhaba.
Biliyordum böyle olacağını.
George, eşin çok güzel biri.
Teşekkürler.
Eşiniz çok güzel.
Senin ecdadın şu masaya yatırır.
Ben bu kızları cidden anlamıyorum. Serdar Ortaç albümü Cemre'ye düşmeden ben bununla gezerim abi. Daha yazdıkları çıkarmadım onun için.
Sinüs 3. Zor bir şey var mıymış kızım?
Soru bitmedi hocam.
Çözemiyorum ben bu soruyu. Geçelim mi?
Ablanı sevmiyorum.
Ya kalpten mi söylüyorsun enişte?
Yo ağzımdan.
Ya çok pissin.
Ne pis, her gün yıkanıyorum ki.
Aşağıdaki denklemdeki x'i bulun demişim. Nereye koyduysanız oradadır demişsin. Hocam ben annemin yalancısıyım. Çık dışarı.
Her yaşın ayrı güzelliği var hakikaten. Sizinki kaç? 18. Sizinki çok iyiymiş. Bizim 60 amına koyayım.
Alpay Bey sen su mühendisliği okumuştun değil mi? Ya benim kulağıma su kaçtı da ona bir el atsana be. Tıkandı duyamıyorum hiç gelmiyor ses.
Anne zaman makinesini buldum. Artık zamanla yolculuk yapabileceğiz.
Giderken çöpü de at.
Nereye atayım anne? Geçen seneye mi atayım? Ne yapayım?
Hacı alayım buramı.
Ya yürü git. Ya.
Anan baban okusun diye seni gemi mühendisliğine göndersin, sen git korsan ol. Puh! Allah kahretsin.
Demek 6 üniversite bitirdiniz.
Bizim aile zaten inşaatçı. 6 tane üniversitenin inşaatını bitirdi.
Yalan borcumuz mu var? Bitirdik işte.
Ya baba ben dışarı çıkamayabilir miyim? Hava da güzel zaten, çıkmayayım. Niye çıkıyorum?
Ben fakirim, bana para verin. Git fakir.
Sen de kısa boylusun ama.
Sana ne benim boyumdan? Aa sana ne?
İsteğe var sigorta ödeyeceğim.
Ne kadar ödeyeceksiniz beyefendi?
200. Hoppa ödemiyorum.
Ya yürü git.
Lan amcık isteğe bağlı değil mi?
Yalnız 2,5 milyar maaş benim aracımın mazotuna yetmez.
Uya bana tripleri ağzına sıçtım. Lan sen de sus seni vurdular.
Beyler taktiği veriyorum. Kaleci, gol yeme, forvet, gol at. Bunu yapan kazanır. Hadi Allah'a emanet olun koçlarım.
Aşkım.
Canım.
İki şeker atıyorum kahvene.
İki şekerin sanmıyorum kahvemin kulpuna yeteceğini.
Baba bak.
Oğlum sen salak mısın?
Babama çekmiş.
Başlatma life'ını.
Aa, Facebook kullanmıyor mu abi?
Ne Facebook musunuz? Ben kullanmam öyle abi şeyler ya. Eleman yetiyor bana.
16 seansına 2 öğrenci.
Kimlik göreyim. Bu siz değilsiniz.
Oğlum bak seni yaşatmam ben. Yemin ederim dur.
Hayır yapma. Hayır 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 hayır. Beden ne abi? 34. Abi şunu alacaksın, giyeceksin.
Sana bir şarkı besteledim. Ya söylesene. Selamun aleyküm, hayırlı işler. İzmir kızları Nazlı Cilve.
Bu yol gene hiç bitmiyor hey. Mazot bitiyor amına koyayım.
Selim Usta ne haber?
Çok şükür inşaatımız bitti. Mutluyuz. Önümüzdeki inşaatlara bakacağız.
Baba ben Hacettepe tıptan vazgeçtim. Süt ürünleri okuyacağım. Sütü çok seviyorum böyle her gün ben okumak istiyorum.
Yalan söyleme be.
Vallahi aradı oğlum. Babası aramadı mı lan?
Aradı mı?
Her konuda dürüst ol diyor hem de ayrılıyor ya.
Aldattığını mı söyledin?
Yo. Yakalandım.
Gel bakayım bir fotoğraf çekeyim. O ne be bayat balık gibi bakıyorsun amına koyayım deli misin?
Ya kızım ben 14 aylık aidatı ödemedim diye yöneticiden kaçıyorum. Sen bana hala tek taş diyorsun, Allah'ını seversen ya.
Arabanın anahtarını verir misin baba?
Vermemişti. Ben de kahvesine fare zehri koymuştum. Çünkü arabaları çok seviyorum.
Ulan Vine'ı doktorlar dizisine çevirdiniz be. Aynı Vine'ları 1 milyonuncuya izliyoruz. Yeter! Yeter Allah.
Bir daha bana cevap verme. Çakarım suratına. Tamam. Ne dedin sen?
Gelmesem olur mu? Teşekkür ederim Murat Bey, iyi günler.
Levent Bey yarın işe gelmesem olur mu ha? Nasıl kovuldum?
Abi böcek. Abi böcek.
Öldür o zaman
Abi nefret ederim, iğrenirim ben ya.
Ha, ben düşkünüyüm amına kodum böceği.
Şöyle dediğim beni böyle öpmek ister misin?
İstemem, git.
Anneanne bir öpücük ver.
Abi belgeselde izledim, beynimiz bizi aldatıyormuş biliyor musun?
Şükret işte bak. Seninki aldatmamış. 25 sene önce efendi gibi terk etmiş.
Ya mesela bana göre de en iyi giyinen benim yani. Çok şık, karizmatik bir adamım bana göre. Bana göre yani abi. Anlıyor musun? Karizma.
Hocam bu hafta ücreti veremeyeceğiz.
Yapmayın.
Biliyordum böyle olacağını. 500 sene bokuma gitti, bokuma.
Öyle zenginliğin amına koy.
Burada tam düşüyordu.
O kadar tatlı. Baksana şuna tatlılığına.
Bana ne bunlardan, bana ne?
Biz arkadaşlarla aşağıdaki kebapçıya kadar gidip geliyoruz anne.
Ne yapacaksın kebapçıda?
Yeni sezon ayakkabılar gelmiş de bir bakalım ya.
Çok şey. İçine kaçırdın yalnız şu an. Çok teşekkür ederim amına kodumun. Çok sağ ol. Çok teşekkür
İş için gelmiştim. Telefonunuzu bırakın biz sizi arayalım.
Söyle ona Sebastian ağzımı açtırmasın, bacağına sıçtırmasın akşam.
Size bir espri yapacağım. Adam donmuş karşı saatte. Bence komik.
Arabam var, evim var, fındıklığım var, önemli. Evlilik için orta ufak bir eksik var, ha böyle has bir garı yok.
Canım ketçap ister misin?
Bu kadar ketçabın sanmıyorum benim patatesime yetebileceğini.
Cumartesi nişana bekliyoruz bak.
Tabii ki geliyoruz ya.
Altınımızı alıp geliyoruz.
Altın takılıyor mu nişanda?
Tabii ki takılıyor.
Haberleşiriz yine.
Serdar ne yapıyorsun?
Oğlum hocam tahtadaki not edin dedi. Çok uzundu, ben de tahtayı aldım.
Oğlum amcangillere gideceğiz Ankara'ya.
Ya Ankara deniz yok anne ya. Ya basın ya baba. Marmaris'e gitti bütün arkadaşlar anne ya.
Güle güle Fadimem, güle güle arkadaşım. Sen bir deneydin.
Yavuz benim bir albenim yok mu ya?
Var var Serdar. O kaşlar diyor ki al beni ne olur. Al beni lan gel beni.
Ödevleri açın.
Hocam ben yapamadım. Niye?
Hastaydım.
Facebook'ta da Reyna'daydın ama.
Anlamadım.
Kanki Toşko takip ediyoruz seni.
Kurbağa Prens. Ben daha yakışıklı bekliyordum.
Biraz önce yokluktan kurbağayı öptüm, daha bana diyor ki daha yakışıklı bekliyordum.
Ya Osman Tan sen çocuksun, kapının önüne çıkmış gıda toptancısı gibi niye çay içiyorsun? <laughs> Bu nasıl bir model ya?
<laughs> Sen kimsin benden ayrılıyorsun ya? Tamam. Sevgilim olman sana bu hakkı vermez. Otur oturduğun yerde.
Suyun dibindeki parayı görüyor musun?
Hayır.
Bak şimdi.
Konuşma iblis. Elimi yaktım. Vine için. Shakira çocuk uyuyamıyor.
Seni çöpe atacağım poşete yazık.
Trabzonlusun sen, abartmıyor musun? Doğru.
9 takla atan otomobilin kara kutusu açıldı. İşte son sözler.
Necati seninle konuşurken yüzüme bak.
Kanın amına sen tutuyorum.
Kan neyine?
Kanın amına.
Namına mına.
Vakka vakka e.
Sence nasıl çıkmışım?
Harika çıkmışsın ya.
Ya neresi harika bunun? Ne biçim Ya baksana ayrılmak istiyor.
soruyorsun?
Ne yazayım?
Yaz Allah belanı versin.
Hayır, belki sonra barışırız.
Aşkım ne zaman evleneceğiz?
Funduktan sonra.
Aşkım araba alalım.
Funduktan sonra aşkım.
Aşkım hamileyim.
Funduktan sonra doğru ha.
Baba bana altın küpe alır mısın? Altın senin köpeğin olsun yavrum. İki kulağında da 3 delik var ama.
Yeter artık, yarın gidip hattımı değiştireceğim.
Götün yiyorsa değiştir. Bodrum katlasın, benden başkası çeker mi sanıyorsun?
Arkadaşlar çevremizdeki doğal güzelliklere sahip çıkalım.
Sefa ben bitti, hadi gidelim.
Hey, biliyorum artık çok Vine çekmiyorum. Ama tavşan aldım ve adı pısmaniye. Yeni oğlumu sizle paylaşayım dedim.
2,5 milyar maaş benim aracımın mazotuna sanmıyorum yetebileceğini.
Korsan taksicinin alayı şerefsiz var ya, en iyi sarı taksi abi.
Akşamları korsan yapıyorum yalnız.
Akşamcılar iyi abi, gündüzcüler şerefsiz.
Kanın amına sen tutukluyorum.
Neyine?
Kanın amına.
Mına mına.
Mına. Mına.
Aa, Mahmure teyzelerin gelini bu. E yanındaki kim?
Hani yiyecek içecek bir şeyler yok mu buzdolabında ya?
Oğlum bırak şu yemeği içmeyi, kandil bu gece.
Kandil mi?
Usta ne edeceğiz bu gece be?
Ben alkolü bıraktım ya.
Nereye bıraktın be? Nereye bıraktıysan gideyim alayım ben, sıkıntı yok.
Bihter.
Adnan.
Amca. Behlül.
Bihter.
Behlül.
Siz? Amca.
Behlül.
Aşkım seni çok seviyorum ya.
Aşkım babam geliyor.
Aşkım su.
Bebeğim tu.
Aşk büyük.
Aşk koş koş.
Bebeğim.
Apetiti kuy.